Arkadaşlar merhaba, ben Atakan.
Ben Fatih.
Merhaba, ben Bilal.
Bugün sizlere
Ee, bir challenge
<laughs>
<laughs> challenge oynayacağız. Ağzımda ne var challenge'ı?
Atakan'ın ağzına buradakileri vereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra
Farklı farklı. Atakan ağzında ne olduğunu tahmin etmeye çalışacak. Ee, Fatih başlayalım.
Ha tamam. Tamam. <laughs> Gözüm seyirdi.
Evet, önce Atakan'ın gözünü bağla Fatih sen.
Gel. Ayağa kalkın.
Şöyle hareket yap abi, bu kaç.
Dön bana.
<laughs> Fatih gözümü çıkar ha, tamam mı?
Yemin et görmediğine.
Tamam dur az, dur az.
Allah billahi bak, sadece gözümü fazla sıktı bak.
Tamam, tamam dur az, o önemli değil.
Tamam ha, tamam şöyle daha iyi.
Yemin et görmediğine.
Vallahi görmüyorum ya. Yaklaştığını fark ediyorum ama.
Dur az, dur. Tamam görmüyor, görmüyor.
Ya yemin ederim görmüyorum.
Tamam görmüyorsun, evet.
Görmüyor, görmüyor, görmüyor.
Fatih ee, begin. Starting.
Ben başlıyorum arkadaşlar.
Sen başla.
Fatih mi verecek?
Ha Fatih, Fatih.
Aç ağzını.
Bu şey ya.
Ne?
Tadı güzel. Tadı güzel ama ne bu biliyor musun?
Tamam bir kere, bir kere, yok yok bir kere.
Meyve muhabbeti var ya, meyve şeyi.
Demeyi benim abi.
Meyve şeyi vardı ya, böyle plastik şeyde meyve olması lazım.
Püre mi?
He.
Tamam.
Sıra bende.
Bir yanlış.
Tamam.
İleride mi?
Evet. Aç.
Hmm. Oğlum çok kötü lan.
Ne? Tam ne?
Acılı bir şey ama.
Sen bak göster bak.
Aa.
Kaşığı silelim ay tat karışmıyor.
Şey bu ya.
Neyi?
Lokantalarda ketçapın yanında hardal mı?
Evet doğru bildin. Aferin, aferin.
Aaaa!
Aç ağzını. Aç aç iyice aç.
Aç oğlum aç.
Hmm, ana hemen yuttum da.
Dur bir kısım daha vereceğim sana.
Biraz daha ver, bunun tadı iyi zaten. Fatih üstüme dök.
<laughs> Girmedi de
Tamam hadi.
Aç ağzını.
Karnı öğle yemeği yemezsin, karnın doysun.
Ağzını alsana oğlum şunu. Almıyor ki. Evet.
Hmm.
Ne?
Dolma şeyi.
Ne dolması?
Dolmanın içi oğlum bu. Dolmayı vermemişsin.
Dolmayı vermemişsin.
Verdim dolmayı.
Verdin işte, ikinci de dolmayı verdi.
Dolmayı mı verdin?
Dolmayı da verdim.
İkinci de dolmayı verdi.
Dolmayı bildim ama değil mi?
Tamam, ne dolması?
Tamam dolma ama ne dolması?
Sarma işte. Sarma dolma.
Sar sarma dolma değil.
Dışını yaprağını alamadım ki.
Anladım. Al, veriyorum yaprağını. Aç. Al yaprağı.
<laughs> Al yaprağı.
Yaprak dolması oğlum.
Tamam, yanlış kanka.
Bilemedim. Patlıcan dolması.
İki yanlış. Patlıcan dolması. İstersen su içebilirsin azıcık.
Aynen biraz su içeyim ya.
Sıra bende hadi.
Oğlum piçlik yapma ya.
Aç. Aç ağzını.
Ben buna bayılırım zaten.
Ne?
Ton balığı.
Hayır.
Ne hayırı?
Ver abi. Yanlış.
Ama balıkla ilgili bir şey değil mi?
Balık oldu zaten alıyorsun.
Balık da değil.
Ama deniz ürünü.
Biz niye iki tane balık aldık?
Deniz ürünü değil mi?
Evet, deniz ürünü.
Tamam, sıkıntı yok. Ben kendim bildim. Kendi kendime mutlu oluyorum burada. <laughs>
Oğlum çok kolay bildi ya. Yapacak bir şey yok.
Iy. Nasıl yedin lan onu?
Çikolata sosu. Kaç tane yanlışım oldu?
Şu anda senin iki tane yanlışın var.
Aç Atakan.
İkiden fazla mı?
Aç ağzını.
Abi burnuma değil, ağzıma sos.
Pardon, özür, özür dilerim.
Bir, iki, üç tane yanlışım var.
Bir şey diyeceğim, habur hubur yiyor her şeyi ha.
Hoşuna gitti. <laughs> Ver kanka.
Bu şey. Nohut.
Değil.
Ya şey işte ismini ben bilmiyorum abi. Garip garip bir ismi var.
Ama ne, ne türünden? Yani nereden gelmiş bu? Ne türünden?
Fasulye, anladın mı?
Tamam, ne fasulyesi?
Kırmızı renkli bir fasulye.
Tamam, doğru.
Doğru.
Bu şekilde.
Aferin.
İsmi bu mu? İsmi kırmızı renkli fasulye.
Evet, kırmızı fasulye.
Yemin et.
Evet.
Meksik Meksikalılar bunu acı acı yapar, acı yapar yerler.
Tamam doğru.
Beans.
Kaç ürün kaldı? Bilal böyle yandan gelince ben çok tedirgin oluyorum anasını satayım. Öyle yapma.
<laughs> Aç sen.
Aç ağzını.
Öyle yapmak yok.
<laughs> Vallahi.
Oğlum.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Ne bileyim, yener zannettim oğlum.
O şeyden verdim.
Tükürdün mü?
Tükür... Yok oğlum bir şey yapmadı, tükürmedi.
Söylesene ya amına koyayım.
Ne olduğunu göster de.
Aç.
Şeftali tadı var bunda. O meyve şeyi vardı ya. Meyveli bir şey ama ismini unuttum ben. İsim olarak dedim ya, bilmiyorum. Ama şey bu.
Patatesin de var.
Şeftali bir tadı var bunda. Meyve şeyi bu. Meyve karışımlı bir şeysi.
Meyve şeyi.
Tamam, bildi sayılır. Me meyve püresi.
Tamam bildi sayalım. Tamam meyve püresi.
De meyve püresi değil mi? Pardon, tamam.
Tamam.
Doğru.
Var ya, efsane bir şey veriyorum şimdi sana. Efsane ötesi. Aç ağzını. Burası. Aç.
Ver ver biraz ver.
Biraz daha vereyim mi?
Yo, anladım ben.
Ne?
Patlıcan.
Patlıcan ne?
Patlıcan. Sen söyle.
Niye, niye o söyleyecek?
Öyle öyle laf vardı ya, sen söyle.
Tamam patlıcan kızartma mı?
Patlıcan şeyi ya. Bilmiyorum. Patlıcan bunun şeyi biber şeyi de olur ya, biber kızartması. Bu da patlıcan kızartması.
Tamam. Evet, patlıcan kızartma.
Doğru değil mi?
Doğru.
Biraz da su iç.
<laughs> Oğlum ya.
Ne kaldı şimdi? Bu bitti.
Tamam, şurası kaldı.
Sadece bunlar mı?
Sıra sende.
Tamam. Şimdi ben ona güzel bir şey bulayım.
Oğlum bu karıştırmışsınız bir şey ya.
Yok kanka, karıştırma değil.
Yo.
Balığın yağıyla meyveyi şey karıştırmışsınız.
<laughs> Ooo!
Doğru değil mi?
Gurme Atakan Özyurt.
Vallahi gurme.
Oğlum
Bir de ne yaptı biliyor musun?
Gurme Atakan Özyurt.
bunlar en iğrenç şey ya.
Hamsinin, hamsinin suyundan aldı.
Çıkartayım mı bunları?
Tamam, çıkart ikisini ya zaten hamsi artık bilir.
Tamam, bunları bildi.
Hamsi artık bilir. Şunun üçü kaldı.
Üç kaldı, tamam.
Oğlum hamsinin zaten yağ bilinmeme gibi lüksü yok yani. Direkt belli ediyor kendini.
Şu anda gelen şey inanılmaz güzel bir tat. Ben bunu daha önce yemiştim. Gerçekten çok güzel. Hatta şuradan biraz daha yiyebilirim.
Bilal verecek değil mi?
Evet. Tamam. Aç.
Az yaptı abi.
Almadın, almadın.
Aldım.
Almadın.
Al abi, tamamını al ya.
Alman gerekeni almadın.
Ama alman gereken almadın abi yani.
Aç.
Aç abi ağzını. Heh. E, tamamdır.
Öyle.
<laughs> Büyük.
Nasıl, güzel mi?
Peki evet kanka.
Evet.
Bunun tadı ne biliyor musun aslanım?
Ne?
Vallahi bilemedim ya. Sade halini vermedin. Yine aynısını verdin ya.
Yok yok sade verdim. Kaçka kalmış olabilir şey biraz.
Bilemedim.
Bu şeydi. Ee, fındık ezmeli fasulye.
Tamam, aç ağzını abi. Aç. Geliyor. Aç aç.
Az nefes alayım lan.
Aç aç aç. Aç geliyor. <laughs> Tamam yeter. Neydi bunlar?
Puding. Bak bunda puding var.
Evet.
Oğlum iyi ki güzel yiyecekler var ha. Olmaz.
Valla biz hiç kötü bir şey almadık ha.
Psikolojimi ona dayadım ya, artık ne yesem de sıkıntı yok ya.
Neyse su da iç, su, su da iç.
Aaaa, yedim kardeş. Sudur kesene.
Tamam.
Arkadaşlar ee, yaklaşık Arkadaşlar yaklaşık üç, beş, yedi, dokuz, on, on üç, on dört tane falan malzememiz vardı.
Kesin sudur.
Sadece üç tanesini yanlış bildim. <laughs> Niye çıkartıyorsun?
Yalan. <laughs>
Gördünüz arkadaşlar. Ee, tamam neyse.
Yo, suda şey yoktu ki.
Sadece üç tanesini yanlış bildi. O yüzden Atakan'a ceza veremiyoruz.
Ha ha ha.
Tamam arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Kapat kapat.
Aynen. Bir dakika şunu alayım. Gelmez çok pislendi ya.